Babamla annem çarşıya gitti. Kardeşimle ben evde kaldık. Ateş, kardeşim acıktın mı?
Hayır abicim, teklifin için teşekkürler, acıkmadım. Ben biraz gezmeye çıkabilir miyim? Lütfen abi, lütfen.
Ama annem babam izin vermez ki Ateş. Ama şimdi yeni doğdu ya, onu kırmayayım, beni kötü bilmesin. Ama bak 10 dakikalık, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bak ben burada oturacağım. Tamam mı? Ben burada oturacağım. Sen ne yapıyorsan yap. Pardon. Pardon, pardon.
Bak ben burada oturuyorum. Tamam abi. Hadi bakalım.
Yan komşunun kızına gideceğim.
Hi hi hi. Buradaydı.
Evet bu. Merhabalar.
Ay merhabalar.
Ne yapıyorsunuz? Otobüs estağfurullah, oyun bug'ı girdi. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? İyiyim, oturuyordum. Arkadaşım geldi. Bu mu? Oğlum. Kızda gözü varmış. Neyse. Onu sevmez. Neyse. Adınız neydi sizin?
Benim adım Ponza.
Ponza Bey, benim adım da Ateş. Ama sen daha çok küçüksün. Evet Ponza, o daha çok küçük. Sen gel benimle ol sevgili.
Ne sevgilisi, daha yaşımız küçücük.
İşte yine de boş yap. Bununla olacağına gel benimle ol. Tamam mı lan? Git şimdi uza buradan. Yengenle beni yalnız bırak. Ben uzamam da seni uzatırım kardeş buradan.
Tamam mı?
Bak seni bir ısırırım. Havla lan. Havla. Tamam lan. Havlıyorum. Aa, devirdi lan beni. Zaten cüceyim. 2 saniyede devirdi beni. Geri ayağa kalktı. <clears throat> Ama sen çok oldun şimdi. Ben seni burada öldüreyim mi lan? Git dedim gitmedim bak.
Abi!
Abi mi? Abin de yeriz lan. Ama kardeşimin sesiydi. Lan! Ne oluyor lan burada, ne oldu? Sen kimin kardeşine bulaşıyorsun lan velet? Seni burada öldürürüm lan. Öldürürüm. Kimin kardeşine bulaşıyorsun oğlum sen? Dayımı mı çağırayım? Aa, bu nereden çıktı lan?
O benim abim abim. Bu hakkını verir sana.
Biraz daha ısırayım lan. Biraz daha ısıracağım. Terminator Junior'da bir gelseydi de kardeşimizi bir görseydi. Birader ayık ol ayık. Seni burada öldürürüm bak, tamam mı? Öldürürüm. Sen bittin. Bittin bittin bittin. Bittin lan.
Pardon. Böyle kanarsın işte. Ay ben buradan kaçayım yoksa bunlar beni de öldürecek. Nerede buranın çıkışı? Yardım edin. Allah Allah, korsanın kokusu geliyor buradan ama bir tane garip kişilerin kokusu var. Allah Allah ya. Lan korsan, sen kimsin lan kardeşimi vuracaksın? Ben Terminator Junior. Amerika'daki aldığım K9 eğitimleri, aldığım Mississippi eğitimleri, hepiniz ölürsünüz. Sen kimsin lan? Sen de mi şeysin? Düşmansın.
Hayır abi.
Ha tamam. Oha Terminator Junior, sen ne kadar büyümüşsün. Neyse. Şey bu bizim yeni kardeşimiz, haberin olsun. Ateş. Ne? Kardeşimiz mi? Ay sen küçük müsün?
Abi yalama ya. Islık ıslık.
Tamam tamam. Sen kimsin lan kardeşimi ısırıyorsun? Korsan ayıp ediyorsun ha. Bu kadarcık hayvanı nasıl yenildin? Ayağım kadar. Kalk lan ayağa. Tamam. Hepiniz niye kalktınız? Ayağım kadar. Geri yat şimdi. Seni ben burada bir öldüreyim de. Olay ne korsan? Olay ne? İşte kardeşim. Bu bize yani kardeşimin çığlık sesleriyle ben geldim. Bunu birkaç kez ısırdım ama geride düştüm yani. Tamam tamam, bu finish. Abo bu çok kanadı ha. Haberiniz olsun yani. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Neyse. Kalkın ailem, ben gelmişim o kadar ya. Hadi evimize gidelim. Yuhu. O kim lan? Bana girmiş. Ben geldim abi. Ben geldim. Terminator abi. Nerede ya? Heh, tamam. Şimdi benim annem ve babam nerede yani bizim? Korsan nerede anne ve babamız? Onlar çarşıya gitti Terminator Junior. Tamam. Ay sen çok küçüksün ya. Ayağım kadar bile değilsin. Bir bakayım mı? Babam acaba yaşlandı mı ya? Yaşlandı mı babam? Evet, biraz çöktü babamız. Neyse korsan var mısın lan dövüşe? Varım lan.
Yuhu abilerim dövüş yapıyor.
Sen orada otur şey Junior. Ay Ateş otur orada bakalım aslan parçası. Kalk lan kalk.
Kalk bakayım. Zıpla zıpla saldır. Gel lan buraya. Oho. Gel lan buraya demiştim sana. Seni burada bir pataklayayım da. Hastanelik edeyim mi lan seni? He? Edeyim mi? Ay Terminator markete gitti. Ben de eve gideyim bari. Lan! Ne yapıyorsunuz siz? Aa, Terminator Junior. Terminator'um ne yapıyorsun? İyiyim anne. Kalk ayağa kalk. Oha Terminator sen büyümüşsün lan. Evet anne büyümüşüm. Korsandan bile büyümüşüm. Güç testi yapıyorduk da yendim. Ateşim sen ne yapıyorsun?
İyiyim anne.
Öpeyim seni bir tane. Heh. Babanız birazdan geliyor. Tamam mı? Hadi videonun sonu. Evet arkadaşlar, video buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum.
Cansınız. İyi ki varsınız.
<laughs> Bay bay.